Dolaşalım istedik. Bu gölün etrafındaki ormanlık alanı park yapmış belediye.
Evet. Çok da güzel oldu diyorlar. Banklar falan da koymuşlar. Bu belediye iyi çalışıyor zaten.
Evvelsi gece oraya gitmişsiniz.
Siz nereden biliyorsunuz?
Aracınızın üzerindeki otopark fişini gördüm de.
Evet, öyle bir uğramıştım.
Gittiğinize değmemiş anlaşılan.
Nasıl?
Park biletiniz 9.45'te kesilmiş. Malum onda da kapanıyor otopark. Acaba diyorum parkta mı yattınız?
Evet, giderken saatin farkında değildim. Bekçi kapıyoruz deyince uyandım. Öyle bir 15 dakika turlayıp çıktım işte. O yüzden de etrafı pek görme şansım olmadı. Ben de ona bakayım. Kusura bakmayın, ortalıkta biraz dağınık.
Terliği çöpe mi attınız?
Ha, Füsun'u attı herhalde. Sıkılmış olacak. E kadınları bilirsiniz.
Teki nerede acaba?
Bir şey mi arıyorsunuz?
Terliğin tekini arıyorum. Nerede acaba? Hep deriz ya, bir çift terlik.
Ne bileyim, burada bir yerdedir herhalde.
Terliğin tekini bulursanız bize haber verir misiniz? Çünkü bu benim için çok önemli. Lütfen.
Ben bir kartımızı vereyim size.
Olur. Haber veririm. Buyurun ununuz.
Teşekkürler.
Abinize de teşekkürlerimi iletin lütfen. Şimdi ben sizi daha fazla tutmayayım. Şu ortalığı biraz toplayacağım. Malum hanım da olmayınca iş başa düştü.
Bize müsaade o zaman. Bize müsaade.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Yanılmıyorsam... Ki yanılmadığımı iyi biliyorsun. Ne olduysa bu mutfakta olmuş. Yerler çamaşır suyuyla iyice silinmiş. İzleri hala çok belirgin.
Ayrıca parka da gitmiş ve orada bayağı kalmış. Bence karısının cesedini de oraya gömmüş olmalı.
Göl kıyısında bir yerlere.
Neden göl kıyısı?
Besbelli. Anlatsana Galip. Kamyoneti nereye park ettiyse cesedi de oralara bir yerlere gömmüştür.
Makul.
Kamyonetin üstünde söğüt yaprakları vardı. Demek ki kamyoneti de göl kıyısına oralara bir yerlere park etti.
Makul.
Bu durumda cesedi de kıyı şeridinde aramak gerekir.
Makul.
Keser misin lütfen? Makul, makul, makul.
Dedektiflik çocuk oyuncağı.
Bence siz birlikte çalışmalısınız.
Olur. Fazıl Bey bahçesinde işlenen cinayetlere bakar.
O halde şimdi ne yapıyoruz?
Bakalım senin tezin doğru mu? Ah, evet, evet, evet. Evet, evinden çıktı. Hemen takibe alalım. Hadi koş.
Sen de gel.
Şaka ediyorsunuz herhalde.
Hayır, çok ciddiyim. Elimi tut.
Yok, yok. Ben gerçekten gelemem. Gerçekten.
Ne yapacağım? Bütün ömrünü bu evin içinde mi geçireceğim?
Şimdilik planım bu.
Bir dene. Ha? Hadi. Bir dene. Hadi. Bir dene. Hadi.
Ya gerçekten yapamayacağım. Gerçekten. Hayır.
Peki. Ama sana bir şey söyleyeyim. Galip de her şeyden korkuyor. Her şeyden. Ama o korkusuna teslim olmuyor. Korkusuna meydan okuyabiliyor. Ayrıca senin Galip'ten ne eksiğin var?
Onun hülyası var.
Hadi hadi çabuk.
Tamam.
Gördün işte. Benden özür bile dilemedi.
Abin çok acı çekiyor.
Hepimiz acı çekiyoruz. İnsan 4 yıl boyunca kardeşini aramaz mı? Bir de hiçbir şey olmamış gibi.
Ne yapacaksın böyle sonsuza kadar kızgın mı kalacaksın Galip?
Sonsuza kadar demeyelim. Ölünceye kadar.
Galip orada.
Merhaba. Çuval yarışı için değil mi?
Maalesef başka çuvalımız kalmadı.
Ne demek kalmadı? Yani ben bütün yıl bu yarış için hazırlandım da. Ne?
Yırtık o beyefendi.
Tamam canım, yırtıksa yırtık. Benim sorunum o.
Evet, hazır mıyız? İşaretimle birlikte başlıyoruz. Tutun çuvalları.
Aa, manyağa bak ya.
Fırını kazanmaya çalışıyor.
Evet, birincilik ödülümüz bu mikrodalga fırın küçük hanımefendinin oluyor. Kutlarız. Buyurun. Tamam, sorun yok. Hay Allah, böyle bir şey başımıza daha önce gelmemişti. Sıkıntı yok. Biz hemen bunu tedarik edeceğiz. Arkadaşımıza yepyeni gıcır gıcır bir fırın vereceğiz. Hemen ikincilik ödülümüz olan bu leziz ev yapımı